Cumhuriyet Halk Partisi demokratik sol bir siyasal partidir. Fakat ne Halkçı Parti, ne SODEP, ne de S H P demokratik sol terimini ağızlarına aldılar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük güç katmış ve çağdaşlık kazandırmış olan bir kavramı, bir temel felsefeyi unutmuş görünüyorlar. O bakımdan C H P'nin mirasçısı olamazlar bir. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi Misak-ı Milli'den ve Kuvayi Milliye'den doğmuş bir partidir. Yani Türkiye'nin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü korumak için and içenlerin kurdukları bir partidir. O halde sırf Güneydoğu'da biraz daha fazla oy alabilmek uğruna Türkiye'yi bölmek istediklerini açıkça dile getiren kimseleri sırtında meclise taşımış olan bir parti asla Cumhuriyet Halk Partisi'nin mirasçısı iddiasında bulunamaz.